Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Emek Elektrik'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Şirketimiz yurt dışında yerleşik bir müşterisinden 433 bin euro ve 190 bin euro tutarında olmak üzere iki ayrı sipariş almıştır. Bu siparişlerin toplam tutarı 623.740 eurodur. Söz konusu siparişler şirketimizin uluslararası satışlarına ve finansal performansına olumlu katkı sağlayacaktır. Yine CVK Maden'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada da açıklama şöyle. Şirketimiz CVK Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret AŞ ile küresel emtia şirketi Trafigura arasında başlatılan stratejik işbirliğinin devamı olarak bağlı ortaklığımız Hayri Ögalman Madencilik AŞ ile Trafigura arasında krom satışına yönelik ön alım anlaşması yapılmıştır. Bu anlaşma ile Ekim 2025 ve Ocak 2026 Aralık döneminde yapılacak krom cevheri teslimatları karşılığında bağlı ortaklığımıza 25 milyon ABD doları tutarında sözleşme imzalanmıştır. Burada yaklaşık TL ile bakıldığında 1 milyar 40 milyon TL yapıyor. Krom cevherinin nihai satış fiyatı piyasa endekslerine göre belirlenecektir. Trafigura ile yapılan stratejik ortaklık krom sektöründeki konumumuzu güçlendirmemize yardımcı olacaktır. Bu stratejik işbirliği aynı zamanda bağlı ortaklığımızla birlikte CVK Madenciliğin madencilik sektöründeki uluslararası pazarlama ve ihracat portföyünü de güçlendirmektedir. Yine haberlerde beyaz eşya satışları Ağustos'ta artarken ihracat ve üretim geriledi. Türk Best'in verilerine göre Ağustos ayında beyaz eşya iç satışları yıllık %6 artışla yükseliş gösterdi. Ancak aynı dönemde ihracat %12, üretim ise %11 düşerken toplam satışlar %7 daralarak 2.4 milyon adete indi. 2025 Ocak-Ağustos döneminde ise iç satışlar %7 gerileyerek 6.7 milyon adede, ihracat %7 düşüşle 13.4 milyon adede, üretim de %9 azalışla 19.6 milyon adede indi. Böylece genel satış hacmi %7 daralma ile 20.1 milyon adet seviyesinde gerçekleşti. Yine şirket haberlerinde Art Yazılım, bağlı ortaklık Signum Teknoloji ile Kütahya Hastane İşletmeleri yatırım arasında KDV dahil 89 milyon TL bedel ile 44 aylık sözleşme imzaladığını açıkladı.
Yine Eczacıbaşı Yatırım, Eczacıbaşı Holding tarafından şirkete 235 milyon TL tutarında kar payı ödendiğini açıkladı. Alfa Solar Enerji'nin haberinde şirket bugün pay başına 0.16 TL brüt temettü dağıtacak olup temettü verimi son kapanış fiyatına göre %0.4 düzeyindedir. Global Yatırım Holding'de şirket bugün pay başına 0.06 TL brüt temettü dağıtacak olup temettü verimi son kapanış fiyatına göre %0.8 düzeyindedir. Lokman Hekim'de de şirket bugün pay başına 0.21 TL brüt temettü dağıtacak olup temettü verimi son kapanış fiyatına göre %1.2 düzeyinde. Ofisiyem'de de şirket bugün pay başına 0.42 TL brüt temettü dağıtacak olup temettü verimi son kapanış fiyatına göre %0.6 düzeyinde. PC İletişim'de de şirket bugün pay başına 0.84 TL brüt temettü dağıtacak olup temettü verimi son kapanış fiyatına göre %2.7 düzeyinde. Tüpraş'ta şirket bugün pay başına 7 TL 42 kuruş brüt temettü dağıtacak olup temettü verimi son kapanış fiyatına göre %3.8 düzeyindeymiş arkadaşlar. Yine Margün Enerji'nin haberinde şirket bugün sermayesini %150 bedelsiz artırarak 1 milyar 180 milyon TL'den 2 milyar 950 milyon TL'ye çıkaracak. Tehol'un haberinde şirket Mahindra'dan Finlandiya merkezli tarım ve ormancılık makineleri üreticisi Sampo Rosenlew'in %100 hissesini devralmak üzere hisse alım sözleşmesi imzaladı. Sampo Rosenlew 2024'te yaklaşık 41 milyon euro net satış elde etmiş olup pay devir işlemlerinin kısa süre içerisinde tamamlanması bekleniyor. Tat Gıda'nın haberinde şirket 2025 için 141 bin ton satış hacmi ve 8.4 milyar TL net satış hasılatı öngörürken FAVÖK marjını %5 ile %8 aralığında bekliyor. 2026 yılında ise satış hacminin %7 artışla 151 bin tona, net satış hasılatının da %20 artışla 10.1 milyar TL'ye çıkması ve FAVÖK marjının da %11 ile %14 bant aralığına yükselmesini hedefliyormuş. Yayla Gıda'nın haberinde şirket Niğde fabrikasında planlanan 11 üretim hattından 5'inin kurulumunun tamamlandığını ve bu hatlarda test üretimlerine başladığını açıkladı. Seri üretime geçildiğinde ayrıca bilgilendirme yapılacakmış.
Yine şirket haberlerinde gübre fabrikalarının bir haberi var. Şirket bağlı ortaklığı Razi Petrochemical'daki paylarının satış sürecine ilişkin açık artırmanın tamamlandığını ve sonuçların yönetim kurulu değerlendirmesinde olduğunu hatırlatarak basında çıkan satış tutarı ve ihale içeriğine dair haberlerin gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Sürecin yalnızca şirket tarafından yapılacak resmi duyurularla takip edilmesi gerektiğini vurguladı. Open Makarna'nın haberinde şirket Sakarya Hendek'te bulunan makarna fabrikasında bakım, onarım ve yenileme süreçlerinin kısmen tamamlandığını ve deneme üretimlerine başladığını duyurdu. Tesisin performans ve verimlilik testleri sürerken tam kapasiteye dönüş süreci hakkında ilerleyen dönemde bilgilendirme yapılacağı belirtildi arkadaşlar. Yine Peker Gayrimenkul'ün haberinde şirketin gerçek kişi ortağı 29 Eylül'de 100 milyon adet payı borsa dışı işlemle Tera Yatırım Holding'e sattı. Bu işlemle birlikte şirketteki pay oranı %12.74'ten %10.74'e düştü. Karel'in haberinde şirket gerçek kişi ortağı 25 Eylül'de 9 TL 23 kuruş fiyattan 8 milyon adet pay sattı. Bu işlemle birlikte şirketteki pay oranı %5'ten %4.01'e geriledi. Matriks'in haberinde şirketin bir gerçek kişi ortağı şirket sermayesinin %1,5'una tekabül eden 1,5 milyon adet pay için borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusu gerçekleştirdi. Park Elektriğin haberinde de şirket hakim ortağı Park Holding'e tasarruf mevduatı sigorta fonunun kayyım olarak atandığını duyurdu. Bu durumun ticari faaliyetler üzerinde olumsuz bir etkisi olmadığı ve operasyonların kesintisiz sürdüğü belirtildi. Dün para girişlerine baktığımızda BIST 100 endeksinde %0.92'lik bir düşüş vardı. BIST 100 endeksindeki net para çıkışı dün 5 milyar 892 milyon TL oldu. BIST 30 endeksinde ise dün nette 367 milyon TL'lik para girişi vardı. Tüm hisseler bazında ise borsamızda yaklaşık 8,5 milyar TL'lik nette para çıkışı vardı. Dün en fazla nette para girişi olan hisselerde Peker Gayrimenkul birinci sıradaydı. Peker Gayrimenkul'de net para girişi 763 milyon TL oldu. BİM Birleşik Mağazalar'da net para girişi 521 milyon TL. Ereğli Demir Çelik'te 456 milyon TL. Koç Holding'de 420 milyon. Emlak Konut Gayrimenkul'de 362 milyon. Türkiye İş Bankası C hissesinde de net para girişi 114 milyon TL oldu.
Şimdi hisse değerlendirmesinde de arkadaşlar QNB Invest Akbank için hedef fiyatı 87 TL, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak belirlemiş. Yine QNB Invest İş Bankası C hissesi için hedef fiyatı 22 TL, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak belirlemiş. Yine QNB Invest Garanti Bankası hissesi için de hedef fiyatı 180 TL, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak belirlemiş. Yine QNB Invest Yapı Kredi Bankası için de hedef fiyatı 43 TL, tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak belirlemiş. Yani banka hisseleri ile ilgili hedef fiyat paylaşımında bulundular. Yine hisse değerlendirmesinde Tera Yatırım Tüpraş için hedef fiyatı 226 TL 45 kuruştan 235 TL 50 kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Gedik Yatırım Kardemir D için hedef fiyatı 30 TL 32 kuruştan 32 TL 06 kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiriden endekse paralel getiriye indirmiş. Yine Gedik Yatırım Doğan Holding için hedef fiyatı 20 TL 82 kuruştan 25 TL 29 kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine HSBC arkadaşlar M Park için, yani MLP Care için hedef fiyatı 500 TL'den 400 TL'ye indirmiş. Tavsiyesini de aldan tuta indirmiş. Evet, en son paylaşılan hedef fiyatları da bu şekildeydi. Yine Rusya Maliye Bakanlığı'ndan da şöyle bir açıklama var. Rusya Maliye Bakanlığı'na göre Brent petrolünde fiyatın 50 doların altına düşme riski arttı diye bir haber var arkadaşlar. Şimdi haber şöyle. OPEC'in pazar günü yapılacak toplantıda yeni bir üretim artırımı kararı alacağı haberleri ve Kuzey Irak'ın Türkiye üzerinden ham petrol ihracatına yeniden başlamasının yol açtığı arz bolluğu endişeleriyle petrol fiyatları gerilemeye devam ediyor. Dün %3'ün üzerinde düşüş gösteren Brent ve Batı Teksas petrollerinde bugün de aşağı yönlü bir seyir var. Petrol fiyatları üzerinde baskıyı artıran bir diğer faktör ise ABD hükümetinin kapanma endişesinin talebe ilişkin belirsizliği artırması oldu. Şimdi eğer ABD hükümeti kapanırsa kapanmanın Fed'in gelecekteki faiz kararlarını yönlendirmek için çok önemli olan Cuma günkü istihdam raporu da dahil olmak üzere önemli ekonomik verilerin açıklanmasını geciktirebileceği konusunda analistler uyarıda bulunmuşlar. Yani 1 Ekim'de her yıl bunu yaşıyor piyasalar arkadaşlar. Piyasalar şu aşamada bundan dolayı biraz gergin gözüküyor. Evet, şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiğim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.